Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cenazesini yıkadım. Biliyorsunuz Allah Resulü aleyhisselatü vesselam vefat ettiğinde Ehli Beyt'ten, ailesinden olan Hazreti Ali Efendimiz ne yaptı? O yıkadı Peygamber aleyhisselatü vesselam'ı. Diyor ki bu sırada ölü herhangi bir insanın vücudundan çıkan şeyler acaba ondan çıkacak mı diye bekledim. Biliyorsunuz vefat ettiğinde biri artık vücut fonksiyon gittiği için, ruh bedenden ayrıldığından, o bedeni kontrol edecek ruh olmadığı için, can olmadığı için ne yapabilir? İnsanın küçük abdesti de büyük abdesti de çıkabilir vücudundan öldükten sonra. Hazreti Ali Efendimiz de diyor ki ben de merak ettim. Acaba böyle bir şey olacak mı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan da vücudundan bir şey çıkacak mı? Bekledim. Çıkmadığını görünce hiçbir şey çıkmadı vücudundan. Tertemiz. Yıkadım. Tertemiz Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Öyle olunca dedim ki diyor, ey Allah'ın Resulü, hayatında da tertemizdin, vefatında da tertemizsin dedim diyor. O sırada mübarek vücudundan öyle güzel bir koku yayıldı ki biz hayatımız boyunca böyle güzel bir koku hiç duymadık diyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam naaşı yıkandıktan sonra. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da aynı böyle. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz neredeydi? Sabah namazında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat etmediği, vefat etmeden önce bayağı bir sıhhat buldu. Bayağı iyi, iyiydi yani. Geldi çünkü mescide. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de görünce öyle o vakitten sonra camiye çıktığını, mescide çıktığını görünce Medine'nin dışında bir evi daha vardı Hazreti Ebu Bekir Efendimizin. Oraya gitmek arzusundaydı. Gidemiyordu çünkü imamet ona teslim edilmişti. Namazları o kıldırıyor. Dedi ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da iyi oldu, ben bir gideyim dedi oraya. Oradaki işlerimi halledeyim. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bir gitti. Geldiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat etmişti. Ya o müşahede edemedi o hadiseyi o yakından ya. Geldi ki hanenin önünde herkes ağlıyor, sahabe yıkılmış. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh dedi ki açın dedi. Açtılar, odaya girdi. Kimin odası? Ayşe annemizin odası. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yatıyor içeride. Geldi Hazreti Ebu Bekir, Çiyar yar güzin, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgililerinden bir tanesi. Dört halife de öyledir. En sevdiği de Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'di. Geldi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın alnına ne yaptı? Bir buse, bir öpücük kondurdu. Öptü yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam alnından. Ne buyurdu? Dedi ki ya Resulallah, hayatında da güzelsin, ölümünde de güzelsin dedi Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Evet.